Tüm macera günahlarının affolacağı umuduyla başladı. Vaat o kadar güçlüydü ki yollar, mesafeler gençlere vız geldi. Amerika'dan Japonya'ya, Kanada'dan Avustralya'ya 1 milyona yakın insan Papa'yı görmek, onun eşliğinde dua etmek için Almanya'da toplandı. Böylesine dev bir organizasyon yapılır, 1 milyon kişi toplanır da aralarında Türkler olmaz mıydı?
Bir bayrağımızla geldik. Sevgiyi, dostluğu paylaşmaya geldik.
Günler öncesinden dolmuştu Köln sokakları. Hacı olmayı bekleyen gençler vakitlerini partilerle, danslarla değerlendirdiler. Cepte para tükendiğinde mendiller açıldı, gençler müzikle harçlıklarını çıkardı.
Böyle konuya arada bir müzikle ara vermekte fayda var. <laughs> Gerçi özür dileriz böyle bir müzikle ara verdiğimiz için ama yine de amcanın şapkası parayla dolu bakın. İçine para doldurmuş ama bence ona kimse para vermemiştir. Büyük ihtimalle kendi cebindeki bozuklukları şapkasına doldurmuştur. Bakın.
1 milyon insan için yatacak yerde sorundu. Ancak gençler bu sorunu da kendi yöntemleriyle aştı. Metro istasyonları yatakhanelerden farksızdı.
Ve sosyal bir yaraya değinmeden geçmeyelim. Burada insanlar yerlerde oturuyor. Oturacak, yatacak yerleri bile yok. İçler acısı haldeler. Ya da burası Almanya'ydı değil mi? En iyisi biz bu konuyu bir daha düşünelim.
İşte bu eğlencelerin ardından günahların affolacağı büyük gün, ayin günü geldi çattı. Gün ardındaysa resmi tören başladı. Papa 16. Benedikt çan sesleri eşliğinde ve alkışlar arasında alana geldi. İlgi karşısında Papa da şaşkındı. Hiçbir pop yıldızına nasip olmayacak alkış ve tezahürat Katoliklerin ruhani lideri içindi. Papa ayini düzenleyeceği tepeye müzik eşliğinde geldi.
Des Sohnes und des Heiligen Geistes.
Birkaç dakika sonra ayin bitecek ve hepimiz günahlarımızdan arınmış olacağız.
Şu anda herkes hacı oldu. Papa'nın ettiği duayla birlikte. Ve selamlaşın dedi Papa onlara. Herkes selamlaşıyor birbiriyle.
Gençler birikmiş günahlarından kurtulmak için parayı da gözden çıkarmıştı. Kimisi biriktirdikleri harçlıklarıyla hacı oldu, kimileri ise
3000 euro harcadım, hepsini kilise ödedi.
3000 euro harcamışlar Köln'e gelip işte bu ayini takip edebilmek ve hacı olabilmek için ve 3000 euronun 3000'i de kilisenin cebinden çıkmış.
Thank you.
It's okay. 1 milyondan fazla kişi Papa'nın ayinine katıldı, hacı oldu. Şimdi yola çıktılar, dönüyorlar ülkelerine.
Verzeihung und gib uns mit